Merhaba arkadaşlar, ben Buğra Yazar. Bugün size eklentisiz sayfalama nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Blog sayfamız için bir sayfalama modülü kuracağız şuraya. Gördüğünüz gibi H T M L taglar burada. Kod ekranına geliyoruz. Burası. Yani kodumuzu buraya eklememiz gerekiyor. Bu kodu çalıştırabilmemiz için birkaç tane fonksiyon yazmamız lazım. Öncelikle C S S kodlarından başlayalım. Sayfalama C S S kodu sonu ve başlangıcı şeklinde zaten burada belirtmiş. Bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Bu bir C S S koduydu. Yani C S S dediğimiz şey oradaki görsellikten bahsediyoruz. Fonksiyonumuz da burada. Bunu da temanınızın içerisinde function P H P diye bir dosya vardır. Buraya yapıştırıyorsunuz. Tabi bunların başına P H P tagları eklemeniz gerekiyor. Aksi durumda çalışmayacaktır. Sayfalama kodunun başlangıcı ve bitişi burada. Son olarak da buradaki short kodu, kısa kodu nereye sayfalama yapmak istiyorsanız oraya ekliyorsunuz. Ben buraya eklemek istiyorum. Yeni kod diyelim. Üstte olduğu belli olsun. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Ama gördüğünüz gibi görsel bir şey yok. C T R L R ya da C T R L Shift R'ye basarsanız görsellikte gelir. C S S kodu da bu işe yarıyor. Bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Mavi yapabilirsiniz, sarı yapabilirsiniz. Atıyorum şuradaki renkten yapalım. Buradaki color'ını alalım. Şöyle yapalım işte. Birazcık da bold yapalım. Köşelerini de mavi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası tamamen C S S bilginizle alakalı. Bunu buradan şöyle yaparsanız, şunu da kaldıralım buradan geçici olarak. Komple kaldırdık.
Şuradaymış. Evet. Gördüğünüz gibi sayfalama kodumuz hazır. Üzerine geldiğim zaman page iki yazıyor. Tıklıyorum. İkinci sayfa bu şekilde geliyor. Eklentisiz sayfalamayla alakalı e, söyleyeceklerim bu kadar. Çok uzun bir video olmasına gerek yok. E, buradan kodları temin ettikten sonra siz de kendi istediğiniz gibi C S S düzenlemelerini yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimde eklenti ile sayfalamayı göstereceğim. Bir sonraki WordPress dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.